Evet arkadaşlar, bugün Tata'ya Tata'yı ağlatıyorum.
Videoda mısın?
Hı hı. Hadi gel bakayım oğlum. Artistlik tasladı bana. Ondan şimdi evet arkadaşlar, şimdi izleyin bakayım onu nasıl alıyorum.
Piper V S'sine mi girdin?
İstediği karakteri seçti şimdi. Bak arkadaşlar, şimdi ulti ultiyi hemen neye kullanacak? <laughs> Kaybolalım bakalım. Şöyle hop. Arkadaşlar bu kadar da bu kadar da kolsuz olunmaz ama ya. Artistliğin kim oğlum? Almış olabilirsin. Şimdi bakalım kim kim alıyor. He, boş boş yere işte öyle ulti kullanırsın. Hmm. İyi saldırıyor. Ama bak seni. <laughs> Bak şimdi arkadaşlar, bak ulti ultini olsun. Büyüklük bizde kalsın. Şimdi ona bakalım nasıl ağlatacağım. Niye saklanıyorsun koçum? Sen kalsın bakalım şimdi ona. Bir el kazansın, izin verdim hadi. Tamam lan. Gel. Gel bakayım. Oğlum sana şimdi sana şimdi bir puan bile vermeyeceğim lan. İzle. Nasıl oynanır. Bak şimdi arkadaşlar beni göremiyor. Nerede olduğumu bilmiyor. Şimdi şunu böyle bir arkalayalım. Kaçma kaçma gel. Kaçma. Ultisi de oldu, saldırdı tamam.
Neredesin lan bakayım. Tayfun. Hadi çık ortaya koçum. Niye kaçıyorsun? Şimdi Tata'yı öyle pis bağlayacağım ki bekleyin arkadaşlar. Çıkmazsın. Ama bak arkadaşlar şimdi öyle bir taktik yapacağım ki. Sal. Saldır lan. Kolunu şimdi arkadaşlar ona saldırmaya gidiyor. Saldır lan. Hadi niye kaçıyorsun oğlum? Hadi saldır. He, kaçmaya benzemez bu işler. Gel. Gel saldır. Oğlum sen kiminle oyun oynadığını ilk önce öğren de. Gel bakayım. Arkadaşlar bak şimdi ne yapacak. Hadi bakalım. Ne oldu? Ne oldu Tata? Oğlum. Sen beni öldüreceksin ha? Çok beklersin. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu kadar basit işte bu. Bana V S'ye gel dedi. Seç bakalım karakterini. Arkadaşlar çocuğun hesabını da bunu da göstereyim size. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de Gale ve Mortis'i var. Bir de Frank, Mo Spot o kadar. Şimdi arkadaşlar bakalım ki.
Ne yapıyorsun oğlum?
Koptu.
Ne?
Koptu.
Ne yapıyorsun ya?
Koptu, ne yapıyor? Aldığım elime gibi koptu.
Abi yok ya.
Ne oldu? Tata. Allah'ım Tata. Tata bu kadar da kolay mısın oğlum? Videonun son bir videonun sonunda artistik taslarsın.
Sen nasıl bir amcıksın? Orayı sen niye kapattın?
Yağmur yağıyor diye. Gel. Gel gel. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bak bakalım beni bulabilecek mi durduğum yerde arkadaşlar. Bak şimdi değil. Buldu ama şimdi ben de onu buldum. Arkadaşlar işte artist, artistlenmenin sonu budur. Hiç kimseye hiçbir zaman artistlenmeyeceksin. Evet arkadaşlar, Tata her zamanki gibi ağlıyor. Oynamıyor bile. O kadar diyeyim.
Bak şimdi. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Üzülme. Artistlik az önce tartışıyorsun ya. Tamam hadi al lan. Al beni. Al beni bir kere. Üzülme.